Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu iş, güç, enerji olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri, T Y T Fizik, İş, Güç ve Enerji ikinci test, test C olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz bu testimiz e, yine Milli Eğitim Bakanlığımızın hazırlamış olduğu dört dörtlük konu pekiştirme testleri dokuzuncu sınıf fizik kitabında da yer alıyor sevgili arkadaşlar. Ben buraya her iki kitabında oynatma listelerini ayrı ayrı koyuyorum. Bu oynatma listelerinin linklerine tıkladığınızda tüm kitaplara ait testleri arkadaşlar sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Burada dediğim gibi göreceğim, koyacağım. Videonun açıklamalar kısmında da var zaten. Aynı zamanda daha fazlasını isteyen sevgili arkadaşlarım M E B kazanım kavrama testleri, M E B tekrar testleri, M E B çalışma soruları, M E B çalışma defteri, M E B O G M materyal soru bankası mobil uygulamalarında sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunların da hem matematik hem fizik derslerine ait ayrı ayrı oynatma listeleri arkadaşlar kanalımda mevcuttur. Bunları kolay bulun diye ben videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Bunlara da bakıp kolaylıkla erişebilirsiniz ilgili oynatma listelerine sevgili arkadaşlar. T Y T için hem bunlara bakın. Bakın onuncu sınıflar var. Bunların da yine matematik fizik bakmanızda fayda var. A Y T için, T Y T için ayrıca arkadaşlar mezuna üç adım T Y T'ler, üç adım denemeler, dört dörtlüklerin T Y T, A Y T'leri, A Y T için de mezun B üç adım A Y T'ler var arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah, bakalım nedir bu sorunun derdi. Diyor ki bir okçu, okçuları takdir ediyoruz. Sürtünmelerin ihmal edildi. En sevdiğimiz enerji korunacak arkadaşlar. Sürtünme yoksa enerji, mekanik enerji korunuyor. Ortamda aynı yükseklikten eşit büyüklükte bak. Aynı yükseklikten eşit büyüklükteki hızlarla V, V. bir ve iki numaralı özdeş okları şekilde verilen yörüngelerdeki bir farklı açılarda fırlatıyor. Farklı açı. Birini şöyle fırlatıyor, diğerini de böyle ama ikisinin de hızı V, V. Oklar düz bir zemine düştüğüne göre, buraya düştüğüne göre höbölöp lüp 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 ifade edilen hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar okuyalım. Okların yere çarpma hız büyüklükleri eşittir. Şimdi şuna bakınca şu daha fazla yükselmiş. Sanki bunun yere çarpma hızı daha fazla gibi değil mi? Arkadaşlar işte kazın ayağı öyle değil. Bak şuradaki mekanik enerjiyi yazalım. Mekanik enerji potansiyel enerji artı kinetik enerji değil mi? Güzel. Bu arkadaşın yerden yüksekliği H, M G H, potansiyel enerjisi var. Kinetik enerjisi de bir bölü iki M V kare. E sevgili arkadaşlar ikisinin de mekanik enerjisi aynı değil mi? Evet öğretmenim. Yükseklikleri de aynı, e, kütleleri de aynı, yerçekimi ivmesi aynı, bir bölü iki aynı, kütle aynı, hızları da eşit aynı. Yani sevgili arkadaşlar E, sürtünmesiz de zemin olduğuna göre, e, e, ihmal edilen bir ortam olduğuna göre demek ki bu arkadaşların son enerjileri de birbirine eşit olacak. Yani mekanik enerjileri son bir eşittir mekanik enerji son iki. İkisinin de mekanik enerji. E şimdi yere düştüğünde potansiyel enerjileri, potansiyel enerji artı kinetik enerji, potansiyel enerjileri zaten sıfır. E kinetik enerjilerin eşit olabilmesi için, yani bir bölü iki M V karelerin eşit olması için hızlarının da eşit olması lazım. Yere çarpma büyüklükleri eşittir. Doğrudur. Açıları farklıdır, onu bir şey diyemeyiz. O zaman vektörleri farklı olurdu. Tamam mı? Ama hız büyüklükleri eşittir arkadaşlar. Bu sınıfı geçti. Oklar yukarı doğru çıkarken mekanik enerjileri azalmaktadır. Arkadaşlar sürtünmeleri ihmal edildi. Mekanik enerji hep muhafaza ediliyor. Sabit mekanik enerji S B T. Sabit çarpı. Ne azalır ne artar. Ee, ne olur? Yukarı çıktıkça kinetik enerjileri azalır. Ee, potansiyel enerjileri artar. Şu sabit kalır. Oklar aşağı düşüşte atıldığı yüksekliğe geldiğinde bir numaralı okun hız büyüklüğü daha fazladır. Arkadaşlar yine aynı numara. Tak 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 tak. Buraya geldiklerinde bak buraya geldiklerinde yine aynı yükseklikteler. Tam da şu başta yazdığımız eşitliğe gelirler. M G H'ları da aynı. bir bölü iki M V kareleri de. Potansiyel enerjileri de aynı. Aynı yükseklikte oldukları için kinetik enerjileri de aynıdır. O yüzden burada da kinetik enerjileri dolayısıyla hız büyüklükleri arasında herhangi bir fark oluşmamaktadır. Yalnızca bir diyor, gönül rahatlığıyla iki ile yoluma devam ediyor. iki numara der ki, evrende enerji hiçbir zaman yoktan var edilme, edilemez. Var olan enerji de yok edilemez. Ancak bir enerji türünden başka enerji türüne dönüşülebilir. Yani bir şeyler yapman lazım ki çıksın. Ama Big Bang'i açıklayın değil mi mesela arkadaşlar? Big Bang. Big Bang. Büyük patlama. O zaman uzayda hiçbir şey yoktu değil mi? Dünyada falan. Buraya bir takım düşünceler üretmek lazım. Buna göre verilen enerji dönümlerinden hangisi yanlıştır? Hebelöp löp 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 okuyacağız arkadaşlar yanlışa. Çalar saatte elektrik enerjisi ışığa, hareket ve sese. Evet arkadaşlar, çalar saatler muhtemelen pilli saatlerden bahsediyor. Pilli saatlerde enerji enerjisi neye dönüşüyor? Ee, karşımda dijital şeyler var. Işık görüyorum. Hareket ediyor. Tık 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 değişiyor. E, ses var. Bak tık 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 dedim. Ses de çıkartıyor. Buna dönüşür. Pil arkadaşlar kimyasal bir enerji depolama aracıdır. Burada kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşüyor. Biz bu elektriği de arkadaşlar lambalarda vesairelerde e, kullanıyoruz yani. Anlaştık.
Ee, bu da doğrudur. Ampul, elektrik enerjisi, ısı ve ışık. Arkadaşlar biz düğmeye dokunduk, odaya girdik. Elektrik enerjisi bir anda ne oldu? Etrafı aydınlattı. Isık enerjisi, ısı, ışık enerjisine dönüştü. Isı nerede? E, ampule gidip elini dokundurursan anlarsın ama tavsiye etmiyorum. Evde denemeyin. Sıcaklık olur. Söndürün. Bak ampul şeyi söndürün arkadaşlar. Elektriği söndürün. Bir miktar sonra gidin. Hani ısısı biraz azalsın sıcaklığı. Elinizi dokunun, hala biraz sıcak olur. Böyle ee, akıl oyunları sorularım da var benim. Zeka sorularım. Onlara bakın. Mikser. Mikser dedim, bu karıştırıcı arkadaşlar. Karıştırıcı. Bunun Türkçesi karıştırıcıdır. Bu beton mikserleri de olur. Betonu da karıştırır. Evde mutfaklarda da olur. Elektrik enerjisi, annemiz ne yaptı? Fişe soktu elektrik enerjisi. Kinetik enerjisi başladı dönmeye. Bir de o bizi çok rahatsız eden ses enerjisine dönüşüyor. Tırrrr diye, değil mi? Bak ne kadar rahatsız oldum. Acaba benim sesim mi çok rahatsız ediyor? Bu da oldu. Ama saç kurutma makinesi arkadaşlar elektrik enerjisi doğru. Potansiyel enerjisi. Bak buraya kadar her şey yolundaydı. Bu potansiyel değil. Kinetik enerji oluyor değil mi? Bir dönme var orada. Atıyor havayı, ses enerjisi. Aynı zamanda ses çıkartıyor. Yani yanlış olan şu potansiyel farklı arkadaşlar. Edirne oluyor. üç numara gelsinler, keyifli bir şekilde yolumuza devam edelim. Diyor ki höp löp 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 löp. Aşağıdakilerden hangisi bu metinden çıkartılamaz? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz benim profilime baktığınızda ben inşaat mühendisiyim. ODTÜ inşaat mezunuyum. Ben de zamanında enerji kimlik belgesi veren bir kursa gittim. Yani veren derken onun eğitim aldım eğitimini. Enerji kimlik belgesi verme hakkına sahip oldum. Ama devam etmedim. O ayrı bir şey. Çok da güzel bir şeydi. Okuyalım bakalım neymiş bu. Enerji kimlik belgesi E K B binalarda enerjinin ve e, enerji kaynaklarının etkin ve verimli kullanılmasını, enerji israfının önlenmesini ve çevrenin korunmasını sağlamak için asgari olarak binanın enerji ihtiyacı ve enerji tüketimi sınıflandırılması, sera gazının salınımı seviyesi, yalıtım özellikleri, ısıtma ve veya soğutma sistemlerinin verimi ile ilgili bilgileri içeren belgedir. Arkadaşlar kabaca özetleyeyim. Sen bir bina yapacaksın. O binayı hop taş şeylerle bölmeyeceksin. İçeriği ısıttın mesela. Isıttın, sıcaklık içeride nasıl kalır? Pencerelerin boyu ne olmalı? Pencerelerde ne kullanmalısın? Duvarları hangi renge boyamalısın? Duvarlarda yalıtım ne yapmalısın gibi bir sürü seçenek var. Binanın cephesi nereye bakmalıdır gibi faktörler. Ne oluyor arkadaşlar? Enerji tasarrufu. Mesela enerjiyi ürettin, ortalığı ısıtıyorsun ama hep dışarıya kaçıyor sıcaklık. O zaman daha çok yakıyorsun. Ne oluyor? Sera gazını arttırıyorsun. Kısaca özet yaparsak budur arkadaşlar. Binaların bunu şey. A sınıfı en verimli binayı belirtirken G sınıfı en düşük verimi, yani A'dan G'ye kadar hop, A, B, C, D, E, F, G. Bu şekilde arkadaşlar buzdolaplarında da vardır. Çamaşır makinelerinde de vardır biliyorsunuz. Böyle sınıflandırmalar var.
Yeni yapılmaya veya yapılmakta olan binalar enerji kimlik belgesi sınıfı en düşük C sınıfında olmalıdır. Yani şunu kabul ediyoruz ama D'ye düştüğümüz sınıfta kalıyor. A, B, C. A en güzeli demek. Mevcut binalar için enerji kimlik belgesi askeri sınıflandırma seviyesi koşulu yoktur. Aşağıdakilerden hangisi bu metinden çıkartılamaz? Okuduk okuduk arkadaşlar. C'ye geldik. Mevcut binalar F sınıf belgeye sahip olabilir. Hayır. Bak burada söyledi. Ee, G'ye kadar yolu var. Mevcut binalar için zaten koşul yok. Değil mi arkadaşlar? Bu şeyden bunu çıkartamıyoruz. Yeni yapılacak binalar için en iyi olmalıdır. Bunu çıkarttık. A sınıfı binalarda D sınıfı bir binadan daha verimlidir. Evet. Bunu da çıkarttık. A, B, C'de. Enerji kimlik belgesi binaların enerji verimi ile ilgili bir belgedir. Bu sonucu da çıkarttık. C sınıfında olan bir bina A sınıfına dönüştürürse çevreyi daha az kirletir. Doğrudur. Okey tomento. Harika. dört ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Vücut temel ihtiyaçlarını karşılamak için enerji gereksinimi duyar. Güzel. Vücut geri enerjiyi nereden alıyor arkadaşlar? Besinlerden. Biyoenerji oluyor değil mi? Biz onu yiyoruz. Hücrelerde, mito, şeylerde, endoplazmik retikulumlarda, hücrelerde bunlar enerjiye dönüştürüyor. Tabloda bazı yaş gruplarının günlük temel e, enerji, tabii biyolojik ile ilgili ahkam kesemem. Ben öyle salladım yani. Siz daha iyisini bilirsiniz. Temel enerji gereksinimlerine ait bilgiler verilmiştir. Tabloda M sembolü kütleyi ifade eder. Şu yani. Kütle, kütle, kütle. Buna göre arkadaşlar tablo okuyabiliyor musun sorusu. Buna göre altmış kilogram kütleli on altı yaşındaki bir kız öğrencinin günlük temel enerji gereksinimi ortalama. Ortalama dediği de yanlış olmuş bence. Yaklaşık dese daha iyi doğruydu. Yaklaşık kaç kilo kaloridir? Arkadaşlar altmış kilo dedi. Ne dedi? on altı yaş. Önce yaşı bulacağım. Bak on altı yaş dedi bu grup. on bir on sekiz arasına girdi. on altı yaşında dedi. Aldım. altmış kilogramı işin içine koyuyorum. Kız öğrenci dedi. Erkek şeyini geçtim. Kadın kolonuna geldim. Şimdi şurayı okuyacağım. Şuraya bakacağım arkadaşlar. Bunu hesaplayacağım yani. Tamam mı? Güzel. Ve burada ne diyor sevgili arkadaşlar? Ey şimşek diyor. Bak on iki nokta iki ile M'yi yani kütleyi altmışı çarp diyor. Çarptım. Sonra da buna yedi yüz kırk altı ekle diyor. İşte sahip olacağın şey diyor kilo kalori bu kadardır diyor. Tamam mı? Tamam. Sevgili arkadaşlar kabaca şu arkadaşı çarparsak on iki çarpı altı yetmiş iki yapar. Şu da yedi nokta iki, dur bakayım. Aa, bu da bir nokta iki kadar yapıyor. Yani yetmiş üç nokta iki kadar yapıyor burası. Bu yedi yüz kırk altı ile de toplarsan yetmiş üç nokta ikiyi toplamda e, dokuz, bir, yedi yüz on dokuz gibi bir şeyler çıkıyor. Nokta iki. İşte e, pardon ya topladığımızda şey mi yanlış yaptım ben ya? iki.
yedi bin, bin dört yüz yetmiş sekiz demiş ya. Ha bu yedi yüz otuz iki ya. Şimşek yanlış yaptım. yedi yüz otuz iki topladığımızda arkadaşlar yedi yüz bin dört yüz kırk sekize ulaşıyoruz. Tamam mı? Güzel. Yaklaşık bin dört yüz kırk sekiz çıkıyor arkadaşlar. Bu, e, hoca çarpma işlemini yapamadı demeyin ne olur. Ben bu videoyu hızlı geçeyim. Artık bu kadarını da siz yapın yani lütfen. Size bırakıyorum. Hadi beş ile devam edelim sevgili arkadaşlar. beş numara diyor ki kütlesi M, hızı V olan bir cismin kinetik enerjisi E'dir. Evet. Kinetik enerji ne idi? bir bölü iki M V kare. Arkadaşlar M, M, V, V buna E demiş. Tamam, aldım yazdım. Bu cismin kütlesi iki katına çıkarılırsa yani iki M olursa, hızı yarıya indirilirse yani V bölü iki olursa kinetik enerjisi kaç E olur? Arkadaşlar yazalım. bir bölü iki. M'sini yazıyorum iki M. V'sini yazıyorum V bölü ikinin karesi. Hesaplıyorum. Bak böldüm. Ya bunu bölmeyeyim. Bu, bu dursun ya. Şu bir bölü iki de dursun. Çünkü şunu görmek istiyorum. Bak bir bölü iki tane M V kare bu. Arkadaşlar bir bölü iki, iki M. Bu arkadaş V kare bölü dört değil mi? Güzel. Ben şunları sadeleştireceğim. Bununla bunu sadeleştireceğim. iki yapacağım. bir bölü iki M V kare bölü iki. Sevgili arkadaşım bak. Bak burada bir bölü iki M V kare görüyorsun. Bak burada da bir bölü iki M V kare görüyorsun. Bunun yerine E yazıyorsun. O, bu durumda ne oluyor? Bak E bölü iki oluyor. Fark ettin mi olayı? Heh, matematiksel bakış budur. Az önce çarpmayı yapamayan hoca bak burada ne kadar güzel kıvrak yaptı <laughs> dersin artık. Okey tomento mu? Güzel. Neden yarısına indi arkadaşlar? Bunu iki kat bunun yarısına indirdiğinde. Çünkü bu arkadaşın karesiyle orantılı. Bu doğrusal orantılı, bunun da karesiyle doğru orantılı. altı ile yolumuza devam ediyoruz. Sürtünme katsayısı K olan eğik düzlem üzerinde aynı yükseklikten M ve iki M kütleli cisimler aynı anda serbest bırakılıyor. Buna göre höbölöp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? iki M kütleli cisim M kütleli cisimden daha önce aşağıya iner. Sevgili arkadaşlar şimdi bak bir kere sürtünme katsayısı K dedi ya. Normalde bu sürtünme başa beladır. Şimdi bu arkadaşın burada sahip olduğu enerji M G H. Şurada da sahip olduğu artık yere göre potansiyeli sıfır ya. bir bölü iki M V kare değil mi? Bak bunun tamamının M G H'ın bir bölü iki M V kareye dönüştüğünü düşün. Ama öğretmenim ki haklısın. Diyeceksin ki şimdi hocam sürtünme var, enerji kaybolacak. Arkadaşlar haklısın. Bak burada kaybolan enerjide de bu arkadaşın kütleleriyle doğru orantılı K sabit ama sürtünme katsayısı K sabit olduğu için burada denklemde yerine giriyor M G H. O da bir M katsayısıyla çarpılıyor. Eşittir bir bölü iki M V kare yazıyoruz. Burada gördüğüm bütün M'ler, M'ler, M'ler. Şu biraz eksik oldu madem. Hadi kabul et onu.
M'ler sadeleştiği için arkadaşlar bu kütleye bağlı değildir. Ama bir kısmı sürtünmeli, bir kısmı sürtünmesiz vesaire olsaydı sevgili arkadaşlar burada bu tür sadeleştirmeleri yapamazdık. Yapamadığımız yerler de var. Ama burada sürtünmede, potansiyel enerjide, kinetik enerjide de M çarpanı olduğu için buradaki bütün M'leri paranteze alarak sadeleştirebiliyorum. Dolayısıyla şu sonuca varıyorum. Kütleye bağlı değil. Bu sonucu çıkartıyorum. iki M kütleli cisim M daha e, önce aşağıya iner lafı da dolayısıyla sevgili arkadaşlar yanlış oluyor. Şöyle ki bak V ve H aynı olduğu için bu arkadaşlar aynı V hızıyla aşağı iniyor. Hızları aynı. Ee, aşağı indikleri anda M iki hız büyüklükleri eşittir. Önce onu yapalım. Evet, eşittir arkadaşlar. Aşağı indikleri anda ha, daha önce aşağı iner. Bak burada sıfır sıfır, burada da V V. Ortalama hızları aynı olduğu için arkadaşlar aşağı iniş süreçleri de aynı olur. V'ler aynı olduğu için. O yüzden biri kabul etmiyorum. Aşağı indikleri anda iki M kütleli cismin kinetik enerjisi M kütleli kinetik enerjisinden daha büyüktür. Hayır öğretmenim, V'leri aynı. Hayır öyle değil. bir bölü iki M V kare ya. Evet V kareler aynı ama bak bu sefer kütle işin içine giriyor. Biri M, biri iki M. Ha, bundan dolayı burun farkıyla bu arkadaş kazanıyor. iki M'in daha fazla olur. Anlaştık mı? Anlaştık. iki ve üç diyor Edirne'yi işaretliyor. yedi ile yoluma devam ediyorum. yedi diyor ki verim kavramı ile ilgili. Sevgili arkadaşlar verimi bir önceki testte biraz değindik değil mi? Ne dedik? Bak İrfan Can yüz jüllük iş üretti ama sonuçta net olarak seksen iş ortaya çıktı. Verim ne kadar? Bak yüzden seksene. yüzde seksen verim var. Sebebi neydi? İşte buradaki sürtünmeden dolayı kaybediyordu. Hatta bak bu verimi altıncı soruda da konuştuk. İkinci test, test B. Geri dönüp bunlara bakabilirsin tekrar. Tamam. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Verim yapılan iş için harcanan enerji oranıdır. Doğrudur arkadaşlar. İş yapıyorsun. Yapılan iş, harcanan enerji. İşte bak sevgili İrfan Can, bak sevgili İrfan Can burada yüz jüllük enerji üretti aslında harcadı. Ama sonuçta ürettiği iş ne kadar oldu? seksen oldu. Yüzlük harcadı, seksenlik üretti. Yüzde seksen oldu. Oku bana yüzde seksen değil mi? seksen bölü yüz yüzde seksen diye okunur. İşte arkadaşlar verim muhabbeti budur. Bu arkadaşın bu arkadaşa oranıdır. Verimi yüzde yüz olan makineler üretilmiştir. Avcunu yalarsın. Çünkü arkadaşlar işte o devir daim makinesine geliyoruz oradan da. Devir daimde arkadaşlar burada şu, Uzun lafın kısası asla ve asla enerji kaybolmaz diyor. Öyle bir dünya yok. Kesinlikle ısı enerjisine, ses enerjisine bir şeylere dönüşüyor. Bir kayıp oluyor. yüzde yüz olan, verimi yüzde yüz olan bir makine icat etmen namümkün. Yani şu günün dünyasıyla. Üretirsen ödüllerin ödülü. Süpermen'den büyük olursun, söylüyorum ben sana. Batman, Batman yanında gelir elini öper. Örümcek adam ayağını, ayakkabılarını boyar. Batman paltonu giydirir, Süpermen de elini öper. O derece yani. üç numara. Sistemin verimini düşüren etmenlerin başında sürtünmeden kaynaklanan ısı enerjisi gelmektedir. Aha da işte konuştuğumuz. En baş bela arkadaşlar. Özellikle makine mühendisleri hiç sevmez sürtünme kuvvetini. Bir araba ürettik, benzin yaktık, değil mi? Bir enerji ürettik. İsteriz ki o enerji olduğu gibi tekerlere aktarılsın ki yürüsün. Ama kazın ayağı öyle değil. Bu dişlilerde kaybolur. Yağlama, yağ dökme olayı da bu sürtünmeyi azaltmak içindir. üç numara. bir ve üç diyor, yine Diyarbakır'ı işaretliyor. sekiz numara diyor ki, evden eve nakliyat işinde çalışmakta olan iki işçiden Ahmet, buradan Ahmet ve Mehmet'e selamlarımızı gönderiyoruz. Ne güzel iş yapıyor. Ben de yakın zamanda evimi taşıdım ama evimi gerçekten ben kendim taşıdım. Hiç evden eve ellerle uğraşmadım arkadaşlar. Küçük bir taşıma aracım vardı. Taşındım evde yakında, öyle gittim. Ha, biraz hesap yapacağız. Ahmet apartman girişinde bulunan elli kilogram Ahmet ve Mehmet. Arkadaşlar elli kilogram kütleli bir buzdolabı dört dakikada, Mehmet de kırk kilogramlık kütleli çamaşır makinesini üç dakikada apartmanın beşinci katına. İkisi de beş kat, beş kat çıkartıyor arkadaşlar. Güzel. Buna göre löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi belli ki bana belli bir hesap yaptıracak, yaptıracak. Gelin bu hesabı yapalım. Diyor ki uyguladığı güç, uyguladığı güç, ağırlığına karşı yaptığı iş. Arkadaşlar Ahmet'in yaptığı işe bakalım. Ahmet. Neydi arkadaşlar? Bir e, iş F çarpı X kadardı değil mi? Şimdi uyguladığı kuvvet normalde şurada duran şeyi beşinci kata çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan alacağım yükü buraya kadar taşıyacağım arkadaşlar. Yer çekimine karşı iş yapacağız. Normalde potansiyel enerjimiz burada sıfır idi. Buraya geldiğinde M G H olacak. beşinci katı beş olarak alalım. Ya da H diyelim arkadaşlar. Bak bu arkadaş Ahmet'in yaptığı iş enerjideki değişim kadar. Yani elli kilogramı G aynı G yer çekimimiz. H de arkadaşlar beşinci kat olsun. Tamam mı? Tamam. Ahmet'in yaptığı iş bu kadar. Sevgili Mehmet'in yaptığı işe bakalım arkadaşlar. Mehmet de kırk kilogramı Evet öğretmenim. Yine G ile yine beşinci kata çıkartıyor. Bakın yaptıkları işler bu. Bu arkadaşınkisi iki yüz elli G K, bu arkadaşınki de iki yüz G K. Görüyorsun zaten kimin kimden farklı olduğunu. iki yüz elli G K, bu arkadaş da iki yüz G K. <clears throat> Ve dört dakikada ve üç dakikada dört dakikada. Arkadaşlar bir de güçlerine bakalım. P Ahmet, P Mehmet. Bunları da bakacağız. Bu arkadaş iki yüz elli G K'yı kaça böleceğim? dört dakikaya böleceğim. Burada da iki yüz G K'yı kime böleceğim arkadaşlar? G K mı dedik buna? Ha, kat dediğimiz için G K'yı da üç dakikaya böleceğim. Buradan da güçleri görüyorum. Güzel. Okuyalım. Ahmet'in uyguladığı güç. Bak Ahmet'in uyguladığı güç bu. Mehmet'in uyguladığı güç bu. Arkadaşlar bu bundan fazladır diyor. Bak bu arkadaş kaçtır? Yaklaşık altmış iki küsür. Bu arkadaş güç altmış altıdan fazla. Aslında P Mehmet P Ahmet'ten daha büyük. Çarpı tam tersi olacaktı. Ahmet'in buzdolabının ağırlığına karşı yaptığı iş Mehmet'in e, çamaşır makinesinin ağırlığına karşı yaptığı işten fazladır. Evet, iki yüz elliye iki yüz. Bu doğru. Bunu kabul ettik. Her iki işçi de yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmıştır. Aynen de öyle. Buradan aldı. Bak yer çekimine karşı iş yaptılar. Bu da doğru. iki ve üçü işaretliyor. E şıkkı deyip polemiklere takılmadan dokuzda yoluma devam ediyor ki testi tamamlayalım. İstop oyunu sırasında elindeki topu yukarı fırlatan Burcu. Buradan Burcu'ya da selamlarımızı gönderiyoruz. İstop'u biliriz değil mi arkadaşlar? Şöyle bir tane Burcu yapalım şuraya. Burcu bir attı topu. Hop. Bir attı arkadaşlar topu. Attı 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 attı. Hop. Şurada ağaca takıldı. Şurada durdu top. Tamam mı? Ağacın dallarına takıldı. Ne güzel Burcu çizerim ben ama. Bu Burcu. Burcu gibi ol. Burcu güzel kız. Burcu güzel ders çalışıyor. Burcu oyunda oynamayı biliyor. Ama önce derslerini yapıyor. Ders yaptıktan sonra e, oyunlarını oynuyor. İsbon. Evet diyor ki görüyor. Hava sürtünmesi ihmal edildiğine göre çok sevindik. Löp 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 löp. Yargılarından hangileri doğrudur? Topun şey Burcu topun üzerinde iş yaparak topa enerji aktarmıştır. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Bak burada bir iş yaptı. Bir V hızıyla fırlattı ve e, sevgili Burcu iş üretti. Bu enerjiyi de arkadaşlar topa fırlattı. Topa aktardı. Yok değilse top niye yukarı gitsin ki? Değil mi? Doğru. Topa enerji aktardı. Topun çıkışı sırasında yapılan iş, inişi sırasında yapılan işten fazladır. Sevgili arkadaşlar bak top burada ne kadar süre çıktı?
H bir kadar çıktı. Bak inişte de dala takıldığı için H iki. H bir H ikiden büyük değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. E zaten sevgili arkadaşlar yapılan iş F çarpı X miydi? Evet. Şimdi dur, burada dikkat et. Bak topu tek başına şuraya çizelim. Bu, bu soruyu çözerken çok önemli değil ama senin eğitim geleceğin için çok önemli arkadaşlar. O da şu. Bak bu topun üzerinde etkiyen kuvvet sevgili arkadaşlar tek başına ne var? Burcudan çıktı. Kimse yok ama ne var? Ağırlığı var. M G var işte arkadaşlar. İşte bu M G sevgili arkadaşlar yer çekiminin uyguladığı kuvvettir. Bu arkadaşa uygulanan kuvvet budur. F, F işte bu M G kadardır. X dediğimiz mesafede bu H'lardır. H bir. Bak burada M G H bir, burada M G H iki. Hangisi daha büyük? Çıkarken daha büyük. Şunu çizebilenler, free body diagram diyorduk biliyorsunuz, serbest cisim diyagramı. Bunu çizebilenler arkadaşlar ileride bilim adamı bile olmaya namzet. Ben sana söylüyorum. üç numara top maksimum yüksekliğe ulaştığı anda ivmesi sıfırdır. Sevgili arkadaşlar böyle bir durum söz konusu mu? Hayır. Çünkü bu arkadaşa hala M G e, etkiyor. F eşittir M A. Bak belli bir kuvvet var. M G kadar. M çarpı G'den dolayı bu arkadaşta yer çekimi ivmesi var. Hala yer çekimi ivmesi etkiyor. Gerçi anlık ivme biraz şey olmuş da sorunlu gibi duruyor ama yine de top maksimum yüksekliğe ulaştığı anda hala yer çekimi kuvvetin etkisinde olduğu için belli bir ivmesi var. O zaman sıfırdır diyemiyoruz. Çarpıyı yapıştırıyoruz. Bu durumda bir ve iki diyor ve testi tamamlıyor. Sevgili arkadaşlar testimizi tamamlarken her zaman olduğu gibi şurada görmüş olduğum testleri ben sana tekrar hatırlatıyorum. Buradaki testlerin hepsi oynatma listesi şeklinde videonun açıklamalar kısmında vardır arkadaşlar. Bunları çözmen senin hayrınadır. Ananı babanı sevindirirsin. Sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.